Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. ÖSYM bu soruyu sorarsa arkadaşlar çoğu kişinin canı yazar. Hemen başlayalım soruyu çözmeye. Her pozitif n tam sayısı için f fonksiyonu şöyle bir fonksiyon tanımlanmış bize. Yani f1 eşittir 1, f2 eşittir 1 artı 1 bölü 2 deyip f'e ne kadar gidiyor işte. Bu durumda f1 artı f2 artı f3'ten f2005'e kadar neye eşit olduğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar birden bir başlayalım görmek amaçlı. F1 eşittir 1 dedik. Sonra f2 eşittir 1 artı 1 bölü 2 dedik. Sonra en sonunda neydi? 2005. F 2005 arkadaşlar neye eşit? 1 artı 1 bölü 2 artı gidiyor böyle. F 1 bölü 2005'e eşit. Şimdi tamam, en son buna eşit dedik. Şimdi biz bunları bir toplayalım. F 2005'e kadar olan sayıların toplamı toplarsak ne gelir? 1'den 2005'e kadar hepsinde 1 var. Yani 2005 çarpı 1 artı 1 bölü 2'de 1 eksi yani 2004 çarpı 1 bölü 2 ve bu da böyle devam edip en sonunda bir tane 1 çarpı 2001 bölü 2005 var. Şimdi devamını şöyle getireceğiz. Buraya kadar geldik tamam ama son kritik darbe şu arkadaşlar. Şimdi biz böyle yaptık ama bunların hepsini ortak bir parantezde toplamamız lazım. Yani şöyle diyorum. 2006 çarpı 1 eksi 1 yapacağız. Çünkü neden böyle bir şey yaptık? 2005 tane 1 vardı. 2006 parantezini almak istiyorum hepsini. Çünkü çok işimize yarayacak bunu yapmak. 1 çıkardım ve yine aynı şu sayıya ulaştım. Sonra aynısını arkadaşlar 2006 çarpı 1 bölü 2 eksi ne yapar buradan da? 2004 tane olduğu için 2 çarpı 1 bölü 2 yapacak. Çünkü 2004 tane var ya 1 bölü 2, o yüzden. Şimdi böyle devam edecek. Aslında biz burada yine bir şey yakaladık. Şöyle yapayım. Ne var burada da? 2006 parantezini alırsak şu en sondaki sayıyı 2006 çarpı 1 bölü 2005 eksi ne var arkadaşlar? Toplam tabii 2006 dedik ama bir tane vardı. Buradan 2001 bölü 2005'ten 2005 tane işte 1 bölü 2005 çıkartacağız. Yani eksi 1 gelecek. Burada dikkat etmemiz gereken şuydu. Burada da fark ettiyseniz eksi 1 gelecek. Burada da eksi 1 gelecek ve en sondakinden de eksi 1 gelecek. İşte burada soru bitiyor arkadaşlar. Şimdi pozitifleri toplayalım ilk baş. 2006 parantezinde 1 artı 1 bölü 2 artı deyip kaça kadar gidecek? 2005'e kadar gidecek. 1 bölü 2005 işte. 2005'e kadar gidecek. Eksi hepsinden de 1 geleceği için arkadaşlar yani eksi parantezinde 1 artı 1 artı diye gidecek. Bu işlemin sonucu da ne yapar? Buradan 2005 tane sayı olduğu için 1'den 2005'e kadar yaptık ya. O yüzden eksi 2005 Şuranın toplamı da ne yapar arkadaşlar? Onu da bulalım. Hemen 2006 çarpı bu neydi? F 2005'e eşitti. Çünkü 1'den 2005'e kadar olan şu fonksiyonun tanımladığı şekilde. Yani cevap burada arkadaşlar. 2006 çarpı f 2005 hangi şık oluyor? Aynen. Eksi 2005 cevap Edirne olacak. Çok kaliteli bir soru. Şu mantığı anlamadıysanız bir daha dinleyebilirsiniz. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Yani anlaması zor olduğu için. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.